Musti's Fleischwelt YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün benim için çok keyifliydi. İstanbul'un o rengarenk Mısır Çarşısı'nda çok keyifli bir gün geçirdik ekip arkadaşlarımla beraber. Bu gezme esnasında burnuma çok güzel baharat kokuları geldi, inanılmaz. Akabinde hemen aklıma çok çılgın bir fikir geldi. Müthiş taze otların kokusu burnuma geldiği için hemen aklıma taze otlarla harmanlanmış dana bonfile geldi. Onun için hiç vakit kaybetmeden direkt malzeme alıp mutfağa geçip size bu tarifi sunmak istedim. Malzemelerimiz taze dağ kekiği, hardal tohumu, karabiber ve tuz. Harmanlamaya geçmeden önce bu tarifimiz için dana bonfilenin en yumuşak dokulu olan orta kısmını alıyoruz. Şimdi yemeğimize geçmeden önce gri sert olan tabakayı almak için etimizi hazırlıyoruz. Çok derin girmeden bıçağımızı yatay tutarak şu şekilde üstündeki gri deriyi veya tabakayı alıyoruz. Şu şekilde. Diğer görünen kısımlar o kadar e, yerken bizi rahatsız edecek şeyler değil. E, hiç kesinlikle bir sertlik içermez. Üstünde kalan ince yağ dokuları da etimize daha çok lezzet verir. Şimdi harmanımızı hazırlamak için kabımızı alıyoruz. Ama ondan önce dağ kekiklerimizi ince ince kıyıyoruz. Etimize daha çabuk, etimizin üstünde daha çabuk işlesin diye. Bunun için geniş bıçak tercih ediyorum. Çünkü kıyma esnasında e, elimizi kesmemek için daha dikkatli olmamızı sağlar. Şu şekilde fazla ezmeden, yani bir maydanoz kıyar gibi değil de bu dağ keki daha hassas bir ot ürünü olduğu için bu şekil çok ezmeden ince bıçak hareketleriyle, bıçak dokunuşlarıyla dağ kekiğimizi inceltiyoruz. Evet. Çok az daha kıydığımız zaman dağ kekimiz hazır hale geliyor. Bu yeterlidir. Geniş bıçağımızın sırtında dağ kekiğimizi hazırladığımız kabın içine bırakıyoruz. Evet, bu şekilde. Daha sonrasında üç kaşık hardal tohumumuz. üç tatlı kaşığı bu arada. Karabiberimiz, tuzumuz Az çiçek yağımız kıvamını tutturabilmemiz için az bir çiçek yağı koyuyoruz. Ve mısır çarşısından aldığımız biberiyemizi elimizde kuru biberiye olduğu için böyle bir tutam olacak şekilde, fazla değil, çok az bir şekilde atıp etimizi daha rengarenk bir hale getirebiliriz. Çok az da kuru dağ kekiği. Evet. Kaşığımızla sosumuzu iyice birbirine karıştırıyoruz. Hardal tohum kullandığımız için fazla bir sıvı şekli almıyor. Bir tereyağı kıvamında oluşuyor bu harmanlama işlemi. Evet. Harmanımız hazır. Etimizi alıyoruz. Ben sadece bir porsiyonluk bir e, harmanlama işlemi yaptım. Onun için etimizi ikiye bölüyorum. Evet. Tabağımızı alıp etimizi içine koyuyoruz. Sosumuzu etimizi üstüne döktükten sonra elimiz yardımıyla, çünkü üstünde fırça, ne bileyim kaşık, onlarla iyice harmanlayamıyoruz etimizi, üstüne işleyemiyoruz. Onun için ben burada her zaman elimi kullanıyorum. Ee, daha etkili ve daha gösterişli oluyor. Şimdi bir saniye şöyle. Bu yaptığımız karışım ete komple işlemiş oluyor. Bu arada harmanladığımız kaşığı tekrar alıp etimizin üstünde komple yapışmasını sağlıyoruz. Tabi bu yaptığımız harmanlama işlemi bittikten sonra eti yaklaşık bir iki saat dinlendirmemiz çok önemli. Üstündeki karışımın tamamen birbiriyle özleşmesini sağlıyoruz. Onun için ben şu anda sizi size bu tarifi anlatırken nasıl olduğunu göstermek için bu tarifi sundum. Ben biraz sonra sizler için eti pişirdiğimde daha önce de hazırlamış olduğum, dinlenmiş ve hazırlamış olduğum etimizi sizlere servis edeceğim. Soslama işlemimiz bitti ve şu anda tavamızı kızması için ocağımızı açıyoruz. Evet, tavamız kızdıktan sonra üstüne zeytinyağını dökeceğiz ve iyice kızmasını bekleyeceğiz etimizi mühürlemeden önce. Ben bu arada buraları hemen bir düzelteyim.
Bu tabii ki özel harmanladığımız, sosladığımız e, ürünümüz yakın zamanda Musti's Fleischwelt raflarında, mağazalarında göreceksiniz. Şimdi ben size daha önce hazırladığım etimizi getiriyorum ve bu arada tavamız kızdı. Mustis Gurme serisinden e, fesleğenli özel zeytinyağımızı şu anda kızmış olan tavamızın içine döküyorum. Hem bir fesleğen aroması da etimize katmış oluyoruz. Evet, bu yeterli. Hemen bu arada etimizi getiriyorum. Ve bu tip baharatla harmanladığımız etlerimizi vakumlama yöntemiyle paketliyoruz ki dış e, taraftan gelen havayı tamamen kesip içindeki etin kendi suyunu ve baharatıyla özleşmesini sağlıyoruz. Şimdi yağımız tamamıyla kızdı. Daha önce de sizler için hazırladığım özel soslanmış etimizi mühürlemek üzere kızgın yağımıza atıyoruz. Evet. Ocağımızın altını iyice açıyoruz. Yağımız ne kadar kızgın olursa o kadar iyi. Etimizin üstündeki soslarımızın dağılmasını engeller. Yine bu işlemi yaparken etimizi devamlı çeviriyoruz. Evet. Bu arada bu tip özel etlerimizi müşterimizin hizmetine sunmadan önce kesinlikle önce kendim deniyorum. Bu bizim için çok önemli. Benim için çok önemli. Ee, damak zevkini hissetmem lazım sunduğumuz etlerde. Karşı tarafa bunu vermemiz lazım. Onun için bunları tamamen her seferinde, her seferinde e, birebir kendim denedikten sonra raflarımıza satışa çıkartıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Etimizin diğer kısmına bakalım. Evet. Çünkü mangal tavasında da etimizi daha pişireceğimiz için bu şekilde bir mühürleme yeterli. Çünkü daha fazla pişirirsek üstündeki taze otların yanmasına sebep olacağız. Hemen biz tavamızı değiştiriyoruz. Tabii bu ikinci kızartma işlemimiz tereyağlı olacak biberiye eşliğinde. Ben hemen bir tutam tereyağımızı kızmakta olan tavamızın içine atıyorum. Onun yanında hemen bir biberimizi de, taze biberiyemizi iki parça lezzet vermesi açısından. Bu arada etimizin biraz soğumasını bekliyoruz. Tereyağımız eriyene kadar. Evet. Ben bu arada etimizin kesme işlemini tamamlayayım. Tereyağımız az sonra eriyecek.
Etimizin suyu hala üstünde. Bu çok önemli. Çünkü neden? İkinci bir pişirme işlemi daha yapacağız. Etimizin ilk mühürlemede bütün suyuna salmasına sebep verirsek eğer, ikinci tereyağında kızartma olayında etimizin suyu olmadığı için çok kuru bir hal alacak. Bu da farklı bir lezzet oluşturuyor. Onun için etimizin biraz sulu kalması çok önemli. Evet, tereyağımız, biberiyemiz, müthiş bir görüntü. Şimdi dilimlediğimiz etlerimizi tereyağımızın içine atıyoruz. Evet. Yine burada da acele etmiyoruz. Etimizin suyunu, suyunu kaybetmesi açısından çok önemli bu pişirme. Son dokunuş çok önemli. Tereyağımız da müthiş gözüküyor bu arada. Hemen bir kaşık eşliğinde erimiş olan tereyağımızı etlerin üstüne uyguluyoruz. Müthiş bir görüntü. Umarım ürünlerimizi mağazamızdan temin ettikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Her zamanki gibi etimizin çevirme işlemini uyguluyoruz. Erimiş olan tereyağımızı bir kez daha etlerimizin üstüne gezdiriyoruz. Bu tip et türlerinde medium'u daha çok seviyorum. Eti ağzınıza attığınızda o helvamsı dağılışı, yumuşak dokusunu hissetmeniz açısından medium, yani az kızartmak çok daha önemli. Ama tabii herkesin damak zevki çok farklı. Bunu daha fazla pişmiş seven kişiler de olabilir. Tamamen kişinin te-, kendi özel tercihe kalmış bir pişirme, e, yöntemi aslında. Ama dediğim gibi zaten dinlenmiş şeyler olduğu için etin pişmemesi, e, mümkün değil. Ondan dolayı medium'u her zaman tavsiye ederim. Bu gayet yeterlidir. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz ve servis tabağımıza alıyoruz.
Etimiz servise hazır. Ve hepinize afiyet olsun.